Gönlümde bir türlü kendimi söyle, söyle, söyle.
O bilmiyor, sen söyle.
Tamam. İnsan ben.
Ne kara kırma abaya. Kırarım abaya.
Metin'e yapay da Metin taklidi. <clears throat> Türk bayrağı.
Evet. Herkes söylüyor yani.
Boy, boy, gel boy.
Yani öyle.
Şimdi boy benim. Kaç Allah Allah Allah.
Oğlum ama yavaş şu. Şunun suratına.
Kaç kadeh kırıldı saz gönlümde.
Gönlümde bir
Ne
Başı
türlü.
yaptım seni avutamadım.
dünya.
Kaç gece ağladım böyle gidince.
Başı dünya.
Ne yaptım seni?
Düşüyor bu dünya.
Bassın bu dünya.
Nasıl olsun?
Yazıklar.
Yazıklar olsun kaderin böylesine.
<laughs>
Yazıklar olsun. Ben ne yaptım?
Evet. Evet. Evet.
Kader sana mahkum ettim.
Evet. Çok güzel ses var ha.
Ee, çok güzel.
Bu bayılacaksın.
Baba bir tane daha patlat bakayım arabesk. Bir tane daha arabesk.
Sizin boy boy.
Ayarı kemikler. Ayarım gel. Seninle uğraşma. Ayarı sevgili.
Hayal,
Seninle boşuma.
hayal,
Aa, aa, çal.
Ayarı
Metin! Gel az gel.
hayalin gözüme bir perde oldu.
seninle.
Seninle.
Anayı bulaşın.
Aa, bayrak geldi. Söyle. Al, al bayrağı söyle bakalım bayrak şarkısını.
Kafkaslardan aş.
Aaaa, bayar.
Gel gel.
Hem baba.
Gel.
Ay!
Kafkaslardan aş.
Ya.
Ha, yok baba ya.
Ama seviyor de onu. Sabahtan beri onu söylüyor.
Canlı yayın yapacağım.
Gel gel. Söyle iki dakika.
O da söyleyecek, o da söyleyecek.
Tamam sen söyle, o da söylüyor da.
Kafkaslardan aşacağız.
Bunu
Hadi lan. Lan bak adam yerine koymayın.
Ben Şimdi
Ya sen de bana söylemiyorsun, nasıl yaparsın ya?
bir daha, bir daha, bir daha.
E gel ha buraya. Gel az.
Hadi, hadi oğlum.
Gel az ya. E gel de.
Gel lan buraya. Şunu kötüye gideyim.
Sen anlamı beni.
Dur tamam dur sen yeter.
Tamam söyle. Söyle.
Bak sen ne, ne var ki?
Ne vardı başka?
Ben seni sevdiğimi dünyalara bildirdim. Onu söyle baba.
Ha onu da bileyim.
Ben seni sevdim dünyalara bildirdim.
Bilirsin, bilirsin.
Ben seni Sevduğumu dünyalara bildirdim, indirdim.